Herkese merhaba arkadaşlar. Ücretsiz iddaa tahminleri, iddaa taktikleri ve iddaa analiz kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 22 Eylül iddaa programı ve iddaa bülteni ile sizlerle birlikte olacağız. Hep birlikte rolling, kasa katlama, canlı iddaa, iddaa sistem ve banko kuponlarda kullanabileceğiniz banko maç tahminleri, bahis analiz, iddaa tüyo ve iddaa yorumlarımıza bakacağız. Vermiş olduğum tahminler güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Ama şu uyarıyı her zamanki gibi her seferinde yapacağım. Aman ha dikkat, bakın yok işte hepsini biliyor. Hepsi geliyor. Çok güzel tahmin yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Her zaman 3 atıyordum, bu sefer 10 atayım gibi şeylere lütfen kapılmayın. Kasanızın ve riskinizin yönetimini yapın. Kimseye umut dağıtmıyoruz. Kimseye de umut tacirliği yapmıyoruz ama en mantıklı, en ideal, en olabilir, tutma olasılığı en yüksek, teknik analize ve istatistiğe uygun seçilmiş tercihleri mantık süzgecinden geçirip sizlere sunuyorum. Artık işimiz de çok fazla değil. Biraz da şans yanımızda olursa maçlardaki aksilikler, terslikler, kırmızı kartlar, şikeler, penaltılar, direkten dönen toplar, sakatlanmalar vesaire de olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz ve kazanıyoruz. Bunları önceki videolarımda da defalarca gördünüz ama 1.05 oranın bile garantisi olmadığını bir kez daha hatırlatmak isterim. İddaa kazandıran tahminler.com web sitemizden de kısaca bahsedecek olursak Telegram ve YouTube'da vermediğim kazanma ihtimali yüksek olan ekstra bahislerimi, banko maç ve banko hazır kupon tercihlerimi sitede paylaşıyorum. Sitedeki detaylı analizleri okuyarak kendi kendinize zamanla analiz yapabilme yeteneğinizin gelişeceğini düşünüyorum. Maç tahminlerimi sitede günün iddaa tahminleri bölümünde, günün kuponu önerilerimi günün iddaa kuponu bölümünde, Spor Toto ile ilgili analiz ve tahminlerimi ise Spor Toto tahminleri bölümünde bulabilirsiniz. Sizler de iddaa kazandıran tahminler.com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Siteye gitmek için videonun kenarındaki ok işaretine basınca açıklamalar kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki web sitenin linkine tıklayıp ekstra tahminlerin bulunduğu iddaa kazandıran tahminler.com sitemize ulaşabilirsiniz. Ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var. Para kazanma olasılığı yüksek olan YouTube'da vermenin farklı banko iddaa tahminlerimi ve banko hazır kupon tercihlerimi orada veriyorum. Telegram'da da oldukça başarılı gidiyoruz. Kazandırmaya da devam ediyorum. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun kenarındaki ok işaretine basıp açıklamalar kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Instagram kanalımıza da videonun açıklama kısmındaki Instagram linkini tıklayıp isterseniz takipçi olabilirsiniz.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Videomuzu beğenmeyenlerin de kuponu yatar inşallah diyorum. Abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize de aramıza hoş geldiniz diyorum. Tüm bildirimleri açtığınız takdirde iddaa tahmin videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmaları fazlasıyla yaptık. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. Saat 13'te Japonya J1 Lig'den Hiroshima ile Cerezo Osaka karşı karşıya geliyor. Sanfrecce Hiroshima oynadığı 29 karşılaşmada 9 galibiyet, 12 beraberlik, 8 mağlubiyet aldı. 35 gol atarken 30 golü kendi kalesinde gördü ve 39 puan toplamayı başardı. Sanfrecce Hiroshima'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Kashiwa Reysol'la oynadı ve Kashiwa Reysol'u deplasmanda 3-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Sanfrecce Hiroshima'nın son 5 karşılaşmasına baktığımızda Sanfrecce Hiroshima son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üste tamamladı. Cerezo Osaka oynadığı 29 karşılaşmada 9 galibiyet, 9 beraberlik, 11 mağlubiyet aldı. 38 gol atarken 39 golü kendi kalesinde gördü ve 36 puan toplamayı başardı. Cerezo Osaka'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Urawa Reds'le oynadı ve Urawa Reds deplasmanda 2-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından Cerezo Osaka'nın son 5 karşılaşmasına baktığımızda Cerezo Osaka son 5 karşılaşmada 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili tercihim maç sonu ev 2.5 alt. Saat 19'da Estonya Meistriliiga'dan Flora Narva karşı karşıya geliyor. Flora oynadığı 20 karşılaşmada 15 galibiyet, 4 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. 53 gol atarken 13 golü kendi kalesine gördü ve 49 puan toplamayı başardı. Flora'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Kalju ile oynadı ve Kalju'yu 2-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Flora'nın son 5 karşılaşmasına baktığımızda Flora son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 1.5 üste tamamladı. Narva ise oynadığı 23 karşılaşmada 8 galibiyet, 4 beraberlik, 11 mağlubiyet aldı. 28 gol atarken 39 golü kendi kalesinde gördü ve 28 puan toplamayı başardı. Narva'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Levadia ile oynadı ve Levadia ile deplasmanda oynadığı karşılaşmadan 3-0 mağlubiyetle ayrıldı. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda Narva son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 1.5 üste tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim ev 1 üst. İkinci tercihim maç sonu 1.5 üst. Üçüncü tercihim ilk yarı 0-5 üst. Maç saatinde eksik ve cezalara muhakkak bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz.
Saat 03.30'da Brezilya Serie B'den Operario ile Ponte Preta karşı karşıya geliyor. Operario oynadığı 24 karşılaşmada 9 galibiyet, 7 beraberlik, 8 mağlubiyet aldı. 19 gol atarken 25 golü kendi kalesine gördü ve 34 puan toplamayı başardı. Operario'nun form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Cruzeiro ile oynadı ve Cruzeiro ile karşılıklı gol varlı geçen karşılaşmada 1-1 skorla maçtan ayrıldı. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda Operario son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Ponte Preta ise oynadığı 24 karşılaşmada 6 galibiyet, 8 beraberlik, 10 mağlubiyet aldı. 22 gol atarken 26 golü kendi kalesinde gördü ve 26 puan toplamayı başardı. Ponte Preta'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Guarani ile oynadı ve Guarani ile golsüz geçen bir karşılaşmada 0-0 skorla berabere kaldı. Goller açısından Ponte Preta'nın son 5 karşılaşmasına baktığımızda Ponte Preta son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim maç sonu ev 2.5 alt. İkinci tercihim maç sonu 3.5 alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Evet, maçlarımızı yorumladık. Bugünkü iddaa tahminlerim bu şekildeydi. Elimden geldiğince güzel oranlı, risk atmaya değer, kazanma ihtimali yüksek, ideal ve mantıklı, en sağlam iddaa tahminleri seçeneklerini oluşturmaya çalıştım. Verdiğim günün iddaa tahminlerini dilerseniz ikili, en fazla üçlü, maç öncesi kombin olarak, dilerseniz canlıda oran bekleyip tekli tekli, komboda ya da rolling'de hepsini ayrı ayrı değerlendirebilirsiniz. Artık siz işinizi bilirsiniz, siz nasıl düşünüyorsanız diyelim. Kombine kuponlarımızda da başarılı bir şekilde %80, bazen %85, bazen %90 başarı oranıyla devam ediyoruz. Tebrik mesajları göre ben de oynayıp güvenip kazananları tebrik ederim. Ben kazandığım haftalar kasa yönetiminden, risk yönetiminden her videomda size bahsediyorum. Biraz fazla basıyorum. Kaybedersem de sadece karım gidiyor. Şimdi de nasıl bir kombine kupon oluşturabiliriz diye bakacak olursak Golvar117.com'da tüm bahis sitelerinden daha yüksek oranlarla bahis alabilirsiniz. Kupon bozdurma seçeneği, en yüksek oranlar, oran arttırma seçeneği gibi de bir sürü seçeneği var. İkili kombine kuponumuza gelecek olursak, ikili kombine kuponumuza ilk karşılaşmam Operario Ferroviario ile Ponte Preta arasındaki karşılaşmada toplam gol maç sonu 3 alt. Kombinedeki kuponumdaki ikinci karşılaşmam Sanfrecce Hiroshima ile Cerezo Osaka arasındaki karşılaşma Team 1 toplam goller ev 2 alt. 1.42 gibi her zaman benim tercih ettiğim oran civarı oran yapıyor. Benim tercihim bu şekilde. Siz de mantıklı görüyorsanız, sizin de aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz.
Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve bana zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Emeğe saygı ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayınız. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. Neticede bu da bir görüştür, bir etkileşimdir. Sonuçta en azından yönünüzü, tercihinizi belli etmiş olursunuz. Ben de sizlerle birlikte oluyorum, oynuyorum biliyorsunuz. Umarım hep beraber, hep birlikte kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olmasını temenni ediyorum. Bir diğer programımızda yarınki iddaa tahminleri bülteninde yorumlarımla görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Şans sizinle olsun.